Siyasetin gündemi son dönemlerde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalarla iyice ısındı. Bahçeli'nin ardından ne diyeceği merakla beklenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli'ye açıklamaları nedeniyle teşekkür eden Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra meclis kürsüsünden Kürt kökenli vatandaşlara seslendi. "Kürt kardeşim, senden bu eli samimiyetle sımsıkı tutmanı bekliyoruz" diyen Erdoğan ortak değerlere vurgu yaptı.
Buradan Gazi Meclisimizden, milletin kürsüsünden sesleniyorum. Sevgili Kürt kardeşlerim, senden bu eli samimiyetle tutmanı, sımsıkı tutmanı bekliyoruz. Siyonist İsrail'in aparatlığını, emperyalizmin uşaklığını, Türkiye düşmanlarının maşalığını yapanları aradan çekip çıkarmanı istiyoruz. Sevgili Kürt kardeşim, imanına, İslam'ına, ezanına, vatanına, toprağına, kardeşlik hukukuna sahip çıkmanı istiyoruz. Gel Türkiye yüzyılını birlikte inşa edelim diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında, al bayrağımızın gölgesinde aydınlık, müreffeh, kardeşçe bir istikbali birlikte kuralım diyoruz. Bundan yüz bir sene önce Cumhuriyeti birlikte kurduk. Bu cumhuriyet benim olduğu kadar senin de cumhuriyetin. Gel Cumhuriyeti birlikte hepimiz için bir esenlik yurdu yapalım diyoruz. Gel yumruklarını sıkanları aradan çıkartalım diyoruz. Gel terörü meşrulaştıranların, sırtını dağa verenlerin altındaki zemini boşaltalım diyorum. Gel milletin verdiği yetkiyi terör baronlarına peşkeş çekenlere o yetkinin asıl sahibinin kim olduğunu gösterelim diyorum. Sözlerimi bitirirken Rabbimden şunları diliyorum. Ey Türk'ü ve Kürd'ü İslam'ın şanlı ordusu kılan Allah'ım, sen Türk'ün ve Kürd'ün kardeşliğini koru. Muhabbetimizi çoğalt. İmanımızı artır. Bize güç ver. Bizi tekrar bu kadim coğrafyanın huzur ve barış ordusu yap. Senin her şeye gücün yeter. Amin, amin, amin diyor. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.